Okuma. Okumak ve kitap birbirini çağrıştıran iki kelimedir. Okumak eğlencelidir ama eğlence değildir. Çünkü hafıza, odaklanma ve konsantrasyon gibi görünmeyen etkiler okuma işinin ciddi olduğunu gösteriyor. Eğlenirken kafa yormazsınız ama bir fikri düşünmek emek ister. Bakalım okumaya dair başka hangi faydalar ve önerilerden bahsedebiliriz? bir. Kitap okuyun. Tabii hiç okuma alışkanlığınız yoksa, kitap okumaya savaş ve barış ile başlamak sizi sıkacaktır. Öncelikle sevdiğiniz türlerden ve yazarlardan başlayın. Kısa öykülerden başlamayı tercih edin. Okuma listesi hazırlayın. Günde kaç sayfa okuyacağınıza karar verin. Sadece roman ve tarih gibi türlere bağlı kalmayın. Bazen hiçbir bilginiz olmasa da merak ettiğiniz farklı konulara yönelin. Tek bir yazara saplanmayın. Düzensiz ve saatlerce okumayın. Okumak için okumayın. Gerekirse yeni bir kitaba geçin. Tıpkı fiziksel egzersizler gibi okumanın da ancak düzenli olanı işe yarar. iki. Amacınızı belirleyin. Okumak, öğrenme yolculuğu başlatır. Bilmediğiniz bir şeyler öğreten bir aktivitedir. Eğitici ya da kurgusal romanlar. Her ne okursanız okuyun, bir şeyler öğrenirsiniz. Alanınızın dışında bir şeyler okuduğunuzda da yeni bilgiler edinirsiniz. Sosyal becerilerinizi okuyarak edinilen bilgi hazinesiyle geliştirebilirsiniz. Okumak sizi ilginçleştirir. Konuşmanızı akıcı yaptığı gibi insanlarla iletişiminizde sizi etkili yapar. Analitik becerinizi ve kelime hazinenizi geliştirir. Okuma, stresi azaltır ve sizi rahatlatır. Hayatınızda sorunlarla karşı karşıya kalırsanız, ilginç bir roman okuyarak gerçeklikten kaçabilirsiniz. Okumak, hayal gücünüzü geliştirir ve sizi okuduğunuz metnin dünyasına sokabilir. Bir süreliğine de olsa rahatlayabileceğiniz ve dertlerinizi unutabileceğiniz bir zaman fırsatı sunar. Bazen gerçeklikten kopmaya da ihtiyaç vardır. üç. Tahmin edin.
Roman veya gazete okuduğunuzda yeni kelimelerle karşılaşırsınız. Tüm kelimeleri bir defada öğrenemeyebilirsiniz. Ancak sık sık okuduğunuzda onları tanıyana kadar yeni kelimeler görürsünüz. Kelimelerin bir cümle içinde nasıl kullanıldığını görür ve onları doğru bir şekilde kullanabilirsiniz. Bir roman seçtiğinizde sözlüğünüzü yanınızda bulundurun ya da bu yeni sözcüklerin anlamlarını tahmin edin. Öğrendiğiniz bu kelimelerle artık kendinizi daha iyi ifade edebilirsiniz. dört. Metne odaklanın. Otobüste okurken insanların konuşmasını kontrol edemezsiniz veya komşunuzun evinden gelen müziği dinlerken okumakta zorlanabilirsiniz. Romanını bitirmek istiyorsan okumaya devam etmelisin. Bu, odaklanma ve konsantrasyon gerektirir. Okumak, odak noktanızı ve konsantrasyonunuzu güçlendirir. Dikkat dağıtıcı şeylere rağmen birincil görevinizden uzaklaşmamalısınız.